Selam millet, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekmeye karar verdim. Umarım sesi duyuyorsunuzdur. Şu an kalabalık burası, konuşamadım. Şimdi devam edeceğim. Ve seslere bakın. E bir de şıpır şıpır su sesleri. Çünkü artık kar değil. Buzlar eriyor, karlar eriyor. Şu an çok fena etraf. Neyse. Şimdi bugün yine ve yeniden Talar'la buluşuyorum. Haftalardır dışarı doğru düzgün çıkmadım. Hayır. Gerçekten çıkmadım. Şimdi e, Talar'la beraber buluştuk. Bomonti'ye gideceğiz. Şimdi işte geçiyorum, Talar'la konuştuk. Ee, en son bir ay önce falan görüşmüştük. Öyle hatırlıyorum. En son bir ay falan oluyor. Seslere bakın ya. Tam bir cadde, o yüzden böyle sesler korkunç. Aşağı yukarı aynı zamanlarda buluşma yerimizde olacağız gibi gözüküyor. Çünkü yakın oturuyoruz. Neyse, görüşürüz. Görüşürüz. Niye o tarafa bakarak konuşuyorum bilmiyorum. Gerçekten. Şimdi geliyor benimki. Süslenmiş. Geldi, geldi, <laughs> geldi.
Neden?
Şapkasını da takmış, süslenmiş. Acaba neden?
Acaba neden?
Neden? Bakın bakın kombinine bakın.
Sürpriz.
<laughs> Bugün ikimiz de çok kokuşuz karşım.
Evet.
Neden acaba?
Çünkü foto çekileceğiz.
Evet. Şimdi geldik Talar'la. Fotoğraf bayağı çekildik. Oraları çekmeyi unuttuk yani.
Ellerimiz dondu.
Ellerim, bakın yüzüm bayağı bayağı soğuk ama çok güzel şeyler çıktı yani.
Fena.
Bayağı bayağı içimize sindi. Sindi değil mi Talar?
Evet.
Evet, bayağı iyi şeyler oldu. Şimdi şurada dur. Sana vereceğim te- telefonu. Talar devam edecek. Hı.
<laughs> Konuşabilirsin karşı.
Evet arkadaşlar.
Yamuk tutma kanka dur.
Ele geçirdim şu an.
Ele geçirdin. Düzgün geçir karşı. Kamerada artık ben çekmeden ilk defa oluyor galiba bu.
Bıktım artık.
Birinin çektiği video. Yani hep ben kendim çektiğim için videoda bu ilk oluyor. Şu an Bomontiada'nın içindeyiz. İlk başta farklı, Bomonti'nin farklı yerindeydik. Orada çekildik. İnşaat alanının olduğu yerde buzlar, karlar kalmıştı.
Evet.
Orada çekildik. Şimdi buraya geldik.
Bir kar orada kalmış zaten.
Evet. Burada ağaçların üstü bile erimişti. Yani hiçbir şey kalmamıştı. Ama güzel şeyler çıktı. Beğendim. Bayağı içime sindi. Tontiş şapkasıyla Talar çok güzel <laughs> poz veriyor videoda. <laughs> Poz veriyor.
Ben. O benim. <laughs>
<laughs> Salak. Şimdi, şimdilik görüşürüz.
Bye.
Meşhur yerimize geldik Talar'la. Bomonti'deki Starbucks'tayız.
Ben çok üşüdüm ve burnum akıyor. <laughs>
Oturamıyoruz da, çok acı bir durum. Yani bayağı kötü etraf. Şimdi göstereceğim bir dakika. Şimdi şunu fark ettim. Talar'la beraberken e, videoyu, yani biz ayrılırken çekmeyi unutmuşum. Yes. Vallahi maalesef öyle olmuş. Şöyle şimdi Sarven'le yürüyüşe çıkıyoruz. Onu da vlogluyorum. Dediğim gibi Talar'la olan kısımda vedalaşmayı çekmeyi unutmuşum. Özür dilerim.
Bu bir günüm. Aslında her zaman böyle değil. Ama çoğu zaman hafta içi Serven'le akşamları yürüyüşe çıkıyoruz.
Kız kimle konuşuyorsun?
Kamerada vlogdayım. El salla, el salla.
Aa ben. Aa ben görünüyorum.
Kol salla, kol salla.
Merhaba.
Şimdi yürüyüşe çıkıyoruz.
Ay ünlü mü olacağım şimdi?
Tabii. Vlog, vlogda ilk defa vlogumda Sarven. Zaten ikinci vlogum bu Sarven yani.
Aa vlog ne?
Vlog mu ne?
He.
Allah'ım.
Anlat.
Anını videoya çekiyorsun böyle işte.
Ha. Ha bu, buna vlog mu deniyor? Ben de program gibi bir şey sandım. Ha.
Hayır, program falan değil.
Olsun, olsun ha.
Kötü bir şey mi ki olsun olsun deyip duruyorsun.
Yok güzel, güzel, güzel. Bu da güzel.
Ama senin boyun birazcık uzun, ben böyle böyle mi çekeyim, nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ben çökemem, ben uzaktan geleyim istersen.
Biraz sıkıntılı. Sen önden yürü ki seni de arkadan böyle biraz çekeyim Sarven.
Ha arkamdan.
Midemde rahatsızlık olduğu süreçte doktor bana hep e, yürüyüş yapmam gerektiğini söylemişti. O yüzden bir alışkanlık oldu diyebilirim. Ama hala tabii ki tamamen iyileşmedim ama <laughs> hayır, yürüyüş.
Ha vlog yapmak mı alışkanlık oldu anlamadım.
İşte Sarven bu, ne yaparsınız? Bir de fark ettim ki farklı bir kombinliyim. Talarla sabah buluştuğumda farklı bir şey giyiyordum. Şu an farklı bir şey giyiyorum. Sarven kaşkolum arkaya düşmüş. Düzeltir misin? <laughs> Nasıl oldu onu da anlamadım. Teşekkür ederim. Yürüyor musun?
Rica ederim, eldivenimi takıp gözümü çıkaracağım.
Evet. Gözlükle maske takma.
Aa metrodayken de çekeceğim mi beni?
<laughs> Niye? Metroda ne? Neden öyle bir heyecan yaptın? Niye metro yani?
Ne bileyim.
<laughs> Heyecana bak.
E, metroya gireceğiz.
Uzun zamandır Sarven galiba metroya binmiyor, o yüzden heyecan yaptı.
Ay çok özledim metroyu. Neyse perşembe günü bineceğim.
Ben yine de hani biniyorum toplu taşımaya, hani bu süreçte yaz boyunca işe falan gittim ama
Ay bir şey görmüyorum. Gözlüğüm nerede? Ha gözümde.
Sarven hiç yani en fazla dört defa değil mi Covid döneminden beri toplu taşımaya binmişsindir.
Ee, dur bir kere otobüse bindim.
Vapura bindin.
Vapura bindim.
Marmara'ya bindin. Ama aynı gündü bunlar.
Marmara. Yok Marmara'ya binmedim be.
Bunlar aynı gün değil miydi? Metro Marmaray bindin.
Aa Marmara'ya bindim mi yoksa? Metroya e, iki, do, altı defa mı ne bindim?
İşte öyle yani dört altı neyse işte öyle bir şey en fazla.
<laughs> Yani dokuz ayda, <laughs> on ayda neredeyse.
<laughs> dokuz ayda altı defa kullanmış toplu taşımayı sadece. Tebrik ediyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Demin görüntülerini gördüğünüz pastaları falan ben yiyemiyorum.
Bak bunları da yiyemiyorsun.
Hepsi yasak. Tatlılar falan. Her şey yasak falan. Yani normalde
Hiçbir şey yemeden, hiçbir şey yemeden hayatını idame edebiliyor.
normalde normalde de çok o tarz şeyleri zaten tüketen bir insan değilim ama ama ne?
E ben de çok şey yiyemiyorum aslında. Çok.
Maskeni düzeltsene, şuna bak görüntüde. Allah'ım ya.
Ay e, tam oturtamadım ki hiçbir şeyimi. Kulaklığı düzelt, şunu yap, bunu yap.
Çok fena. Yani ama midemden dolayı neredeyse her şey yasaklanmıştı.
Bir koluna girebilir miyim?
Şimdi biraz daha hafifletti doktor ama yine bile tüketmemeye çalışıyorum. Geldik, bizim sokaktayız. Eve gidiyoruz şimdi. Bu kadar yürüyüşümüz.
Ay.
Ya bir kar yok, buz yok, bir şey yok. Kayıp düşüyorsun ya.
Ya geçen de kar yoktu, yağmurda senin yüzünden. Bu ne zaman beni çıkartsa böyle bir e, manyak gibi yürüyorum.
Benim yüzümden mi?
Ağzımın üstünde e, düşesim geliyor.
Ağzının üstüne mi?
He.
Ağzının üstüne nasıl oluyor?
Düşesim geliyor.
Götürmüş. Pardon, bip.
Terbiyesiz.
Bip. Buraya bip.
E, sansürlersin orayı.
Evet. Üstüne düşünce normal.
Biz ona popo diyebiliriz, o sıkıntı değil.
Emin miyiz? Sıkıntı olur mu?
Kalça da denilebilir, popo da denebilir.
Heh, neyse.
Sosyetik e, şeye popo diyoruz.
Şimdi bizim sokaktayız. Araba geldi. Sarven arkanda. Ee, Bir günlük, bir günüm, bir günlük değil. Bir günümü vlogladım.
Bak her şey çok güzel olacak diye.
Ee, şimdi sonlandırma, sonlandırmaya geldik.
Siyasi bir mesaj verelim. Siyasi bir mesaj ver.
Hayır, siyasi bir mesaj falan vermiyorum. Videolarımda vermem siyasi bir mesaj.
Niye?
Ya susar mısın? Kendi videolarında verebilirsin. Ben de vermiyorum. Siyasi mesaj yok.
Sosyal mesaj verelim.
Sosyal mesaj zaten veriyorum. Neyse. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Beğenmeyin. Olmayın. Bana olun bana. Sarven Uluk.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sarven ve Uluk.
Görüşürüz.
Sarven Uluk.